Kısa vade seviyesindeki yarışlarda zaman zaman zaman
İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Kocaeli yarış tahmini verelim. Kısık program ama arkadaşlar. Ee, yarın Kocaeli tahmini verelim. Şablon olarak da vereceğiz zaten. Birinci ayakta ben bir sürpriz atla başlamak istiyorum arkadaşlar. Ancak burası beş at çıkıyor bende. altı at koşuyor. Sadece altı numarayı yazmayacağım. Fatih'in gününü ben buraya. Ee, iki numara Fast formous diyeceğim. Benim birinci atım. Bu orijin pedigriden çıkardım arkadaşlar bu atı. Ben de son yarışında da çim koştu zaten. Ee, Dikencilerin bir, Selim Dikenci'nin bir atı arkadaşlar. Fast formous. Yarın için ben de birinci at. İyi bekleme yaparsa kazanacağını düşünüyorum ben. bin beş yüz metre istediği mesafe sprintinden atacağını düşünüyorum. Ee, burası beş numara Permanente diyeceğim. Ayhan Kurşun'la. Bu da ikinci atımız arkadaşlar. Ee, bu at da iyi koşuyor arkadaşlar. Çok formlu atlar bunlar. Bozdağ Bey'i son yarışında e, Burhan Akçay'ın bindiği şeye takıldı ama bakalım arkadaşlar kime takıldı bu arkadaş. Bilmiyorum.
Dobra yine benzer e, yarış karakteri e, yeteneğinde ve kabiliyetinde safkanlar. Hepsi yarışı önlerde
Yarışın favorisiydi zaten arkadaşlar bu at.
safkan. E, bizim atımıza gelecek olursa at da bu tür yarışı pek sevmiyor. Çünkü uzun e, sağlam bir safkan yarış biraz daha yavaş gidip bir yerden sonra hızlanırsa ayakta duruyor. E, ayrıca da e, toplamda ciddi bir derece oldu.
İşman çizik binmişti üzerine.
Tutarak
Dark Power'a takılmıştı arkadaşlar. Bozdağ Bey'i o gün yüzde elli ile kayboldu bu at arkadaşlar. Yarın için Tolga Yıldız farklı bir koşu koşabilir. Ee, son yarışında kazanan
bu yarışta çok özel
Bert Boy var arkadaşlar. Bert Boy'u da Kocakaya son yarışında kazandı bu at. Kocakaya ile iyi beklemeyle kazandı.
yarışa
Yürüyeceği yeri bildi arkadaşlar. Yarışı biliyorum. Yürüdü. İyi yürüdü.
kalmasına rağmen yarışın önünde tabelanın içindeydi.
Las Lion'u geçti arkadaşlar. Burada Las Lion da İstanbul'da birinci ayakta beş numaraydı. O atı geçti. Yarın da Bart Boy iddialı olacak.
Koşması gereken atların hepsi
Mesafe istediği gibi sprintini ayarlarsa gelebilir arkadaşlar.
Diğer atlardan da özellikle Doğan
Bir de bir numara Secret Zeynep de diyeceğim arkadaşlar. Bu atta yaza yaza bıktık. Bir tane birincilik gördü sadece bu Secret Zeynep'e. Bekir Muharrem Mir Bilgin var üzerinde. Yarış ortak olabilir. Son yarışı bin üç yüzde beşinci oldu ancak
açıklamaları vardı. Katılacağız dedi Akdeniz derbisine.
Şampiyon en azından bu dört beş Adana'da olacak. Adana'da ciddi bir müsabaka.
Mesafe kısa geldiğini düşünüyorum bin üç yüzün. bin beş yüz yarın iyi koşabilir arkadaşlar. Ben iyi koşacağını düşünüyorum. Bu atı değerlendirin derim ben. Yeriniz varsa. Zaten program kısa. Bir tane tek var zaten altında. Geçeceğini tahmin etmediğimiz bir tek var. İkinci ayakta ben Hergele ile başlayacağım arkadaşlar. sekiz yaşında ancak evet, sekiz yaşında ancak bu at e, kanatından dolayı bir kısası var ama e, şimdi hatırlamıyorum. İyi bir atın öz kardeşi de arkadaşlar, onu da söyleyeyim de.
Asıl mesafesi iki bin dört yüz bu yarış. Sürekli kısaltıyorlar yarışları. Çok uzun yollar hep iki bin dört yüz koştu bu yarış.
Madrabaz arkadaşlar. Madrabaz, Mazlum Zülfikar, Sabri, Sabihan. Madrabaz zaten kısayla koşuyor arkadaşlar. Mazlum Zülfikar da koşuyor. Yani bunlara biraz zaten bu onlardan büyük zaten. sekiz yaşında. Madrabaz yedi yaşında, aynı kuşaktan sayılır. Madrabaz kısa koşuyorsa bu da koşar arkadaşlar. Ben onun için grup da müsait. Çok da sert bir grup değil. Yani çok aman aman bir grup değil. Hergele zaten iyi bir at. Kazanma şansı var. Bir yarış gördü. Belki mesafe biraz ters ama Burak Akçay bunu ayarlayacaktır yarın için. Ben birinci at olarak vereceğim. Gümüş kesen var burada Erhan Yavuz'un mindi. Gümüş kesen de ben de ikinci at çıkıyor arkadaşlar. Selim Kaya çok ısrar etti. Bulaştığı gruplar vardı. Farklı gruplara bulaştı. Yarın için farklı bir yarış koşabilir. Son yarışında Dilbağ kullandılar. İşe yaramadı ama keşke yine kullanmasa da yine kullanıyorlar. O benim eksim arkadaşlar. Burada Dilbağ kullanmışlar. Ben onun için kafaya atacaktım ama atamıyorum. Dilbağ takmışlar. Son yarışta Dilbağ ile yedinci oldu Zıvat zaten. Biraz daha alışması lazım gibi geliyor ama bilemiyoruz. İşte grup müsait koşabilir. Emirsoy var arkadaşlar. iki numara Emirsoy. Tolga Yıldız'ın bindi. E, bu hatta kısa uzun koşuyor arkadaşlar. Kısa da geldi. Uzunda da iyi yarışları var. Mesafe ayarlarsa yine kazanabilir. Kazanma şansı var. Ben buraya beş bir iki olarak bıraktım arkadaşlar. Mavi Çocuk bende birinci at, Tolga Yıldız'ın bindi. Kazanabilir arkadaşlar. Kazanma şansı çok yüksek. Ee, son yarışında da Tolga Yıldız bindi zaten bu ata.
Yine Tolga Yıldız biniyor. elli sekiz kilo kısa vade altı bir yarış. Bratislava'ya geçildi arkadaşlar. Bratislava o gün için çok formdaydı. Mavi Çocuk geldi, ikinci oldu arkadaşlar. Kazanma şansı vardı. İyi atları geçti o gün. Ama rakip vereceğim. üç numaralı Gold Coast var arkadaşlar. Deniz Kurtel'in bir atı. Deniz Yıldız biniyor. Deniz Yıldız da uzun süredir ortada görünmüyor ama yarın için bu ata iyi binebilir. Ben Gold Coast'un da iddialı olacağını düşünüyorum burada. Yani bir üç bende yeterli kalacaktır arkadaşlar. Atlı Bey her mesafeyi koşuyor arkadaşlar. Burada da pek rakip yok gibi. bin dokuz yüzde birinci oldu. bin sekiz yüzde de birinci. Altı sınıf değiştirdi arkadaşlar. Atlı Bey yarın yine çıkıp burayı bitirebilir. Başka bir atın geleceğini düşünmüyorum. Ben öyle gördüm arkadaşlar. Zaten sıkışıklığı da var. Kazanması da lazım burayı. Şartlı beş arkadaşlar. Kazanırsa sıkıntı yok. İkinci olursa sıkıntı arkadaşlar.
Bu metreyi Gökhan da bahsetti. Defalarca
Tabelayında Rakabay diyeceğim arkadaşlar. Bu Berkan Çığlı'nın bindi Rakabay. Ben de birinci at. Rakabay geçen seferde e, sağdan iyi çalışmaları vardı arkadaşlar.
mesafe
Hala iyi çalışmaları var. Rakabay
mesafeye mağlup oldu. Rakibine mağlup olmadı.
saatli çalışıyor, iyi çalışıyor. Ben ön planda vereceğim Rakabay'ı. Ancak buraya ben Rakabay kafada olmaz suretiyle Scorpio diyeceğim. üç numara Scorpio. Yamak bir yarışı zaten burası. Berhamkale diyeceğim. Yine kaçıp bitirebilir.
Yaşlı atlar yattı mı bir ara verdi kolay form
altı numara diyeceğim ilk önce dedim. üç numara Scorpio. bir numara Berhamkale. beş numaralı Emek Yemez gibi sıralanıyor arkadaşlar burası. iki at boşta kalıyor. iki ile yedi.
Pistten etkilendi at tekrar
bir ile dört. üç at boşta kalıyor arkadaşlar. Onları da durumunuza göre değerlendirirsiniz. Yalnız burası altı, üç, bir, beş olarak görünüyor.
adeta
Son ayak arkadaşlar çok at çıkıyor. Son ayakta.
sen
Ama ilk atımız burada beş numaralı Flamboyant, Flamboyant Tolga Yıldız'dı arkadaşlar. Flamboyant yarın için burada güzel bir sürpriz yapabilir. Çok cazipli duruyor at zaten arkadaşlar. Benim için ön planda.
Peşine sekiz numaralı Tinemis. Peşine bir numaralı Fairx Girl. Yani Miss Balkan üç numaralı Miss Balkan. dört numaralı Koros Rose. Arkadaşlar bu atlar ön planda görünüyor. Birkaç tane de at var. Ee, zaten e, videonun altına da bakarsanız göreceksiniz. Yani orada bir şablon attım size. Bu sefere mahsus bir şablon attım. Oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Olduğu gibi de yatırabilirsiniz onu. İnşallah hayırlısı olur. Ee, bakalım yarın için nasıl olacak. Zayıf program. Fazla da üstüne gitmek istemedim arkadaşlar. Yalnız birinci ayakta ikisiz, ikinci ayakta beşsiz. Ee, tabelada altısız oyun oynamayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu atları değerlendirin. Bu atlarla oyun oynayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar arkadaşlar. Hayırlısı olur inşallah. Videonun altına bakın arkadaşlar. Orada bir şablon var. Altılı var. Onu da oynayabilirsiniz olduğu gibi. Karar sizin. Ben kendi oyunumu oraya yazdım yarın için. Bir kere mahsus için şablon ve açıklama yazdım oraya. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bol şanslar hepinize.